Kupanın içinde olmaz o.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar Büyük Türkiye Kupası Başkanı Necdet Yıldırım ben. Ee, malum biliyorsunuz kupamız tüm hızıyla devam ediyor. Allah'ın izniyle startı verdik. yirmisinde de uçumlara başlayacağız. Ayın beşine kadar da yazılımlarımız devam ediyor arkadaşlar. bir hak iki yüz elli, iki hak dört yüz, üç hak beş yüz. Arkadaşlar tüm illerimizden biliyorsunuz Büyük Türkiye Kupası arası dedik. Tüm illerimizden katılımlarımız devam ediyor. İller arasında da arkadaşlar şimdi zaten turnuvamızın birincisi, ikincisi belli olacak. Ondan hariç de, onlar hariç de iller arasında da kendisi şampiyonu belirleyeceğiz. Ama her ilden en az on tane kuş uçması gerekiyor. Yani on kuş uçması gerekiyor ki on kuşun içinden birinciyi seçebilelim. Onun içinden de birinciye kupayla ödüllendireceğiz arkadaşlar. Onun için hem yazılımlarımızı biraz e, gözden geçirelim, hem de kuş uçurmak için biraz daha özverili e, davranalım. Yani her ilden en az on tane kuş uçtu mu onun da birincisini seçeceğiz. Yani en az on tane kuş uçması gerekiyor. O on kuşun da bir tane şampiyon olması gerekiyor. Onun için de değerlendirme alacağız. Kendi arasında puan çizelgesine göre de ilk on uçan yani kuşun e, birincisini kupayla ödüllendireceğiz. Yani iller arasında kendi, e, kendi il arasında da bu iddialı olacak. Yani örneğin Kırıkkale'de diyelim. Kırıkkale'de herkes kendi arasında da e, normal turnuvamızdan haricinde de Kırıkkale şampiyonunu belirleyecek. Yani Kırıkkale'de ayrıca bir kupa yapmış gibi. Yani Kırıkkale, Kırıkkale söylüyorum. Bu Kars'ta olabilir, Ağrı'da olabilir, Trabzon'da olabilir, Yozgat'ta olabilir, Kayseri, Çankırı, Konya'da olabilir. Örneğin Konya'dan kaç kişi turnuvamıza katıldı? otuz kişi katıldı değil mi? Kaç kişi kuş, kupaya kuş kaldırdı? on beş kişi. on beş kişinin içinden şampiyonunu seçeceğiz. O şampiyonu da kupayla ödüllendireceğiz. Bilginiz olsun. Yani herkes e, yani normalde Konya'dan da birinci çıkabilir, Kayseri'de de çıkabilir, Kırıkkale'den de çıkabilir, Ağrı'dan da çıkabilir. O birincinin haricinde iller arasında da kendi ilinin şampiyonunu belirleyeceğiz. Ee, onun için de biraz daha özverili olmanız gerekiyor. Ona göre hazırlığınızı yapın. Ee, ben teşekkür ediyorum şimdiden. Uçuran kuşlar, uçuran arkadaşlara bol şans diliyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Ee, görüşmek üzere. Dediğim gibi her ilin ayrı bir şampiyonunu belirleyeceğiz. Ona göre özveriyle iyi kuş hazırlayın arkadaşlar. Şimdiden bol şans.